Teşekkürler. Galatasaray'ın uzun zamandır aslında üstünde çalışma gerçekleştirdiği transferlerden bir tanesiydi Milan Skriniar. Bugün itibariyle bu transfere dair hem oyuncu tarafı hem kulüp tarafıyla Paris Saint-Germain'le anlaşma sağlandı. Bunda herhangi bir problem yok. Hatta bugün öğle saatlerinde, akşam üstüne yakın saatlerde Paris Saint-Germain kulübü de resmi olarak Galatasaray'ın teklifini kabul ettiklerine dair Galatasaray'a bir dönüşte bulundu ve bu anlaşma sağlandı. Fakat transferin gerçekleşebilmesi için şöyle bir detay var, şöyle bir durum var. Herhangi bir problem, dediğim gibi maddi koşullarda ya da oyuncunun gelmesiyle ilgili durumlarda herhangi bir problem yok. Fakat Paris Saint-Germain'in şu anda kiralık olarak gönderdiği oyuncu sayısı dolu durumda. Bunun bir limiti var. Daha önce Türk takımları için de bundan bahsetmiştik. Yıllık belli sayıda oyuncu aynı anda kirada olabiliyor ve bu sayı, bu limit Paris Saint-Germain adına dolu durumda. Bunu açtığı anda ki mesela burada Paris Saint-Germain'i ilgilendiren ve aslında Türk kamuoyunu, Türk spor kamuoyunu ilgilendiren bir diğer detay da mesela Beşiktaş'ta kiralık olarak oynayan Şerendur. Bu isimlerden bir tanesini kadrosuna geri çağırdı ya da bonservisiyle gönderdiği anda bununla ilgili de gelişmeler yaşanıyor. Paris Saint-Germain bunun da hazırlıklarını yapıyor. Bu transfer resmiyete kavuşacak.